Futbol topunu almak için komşunun damına çıktım ama mahalleli beni hırsız zannedince futbol maçı aksiyon filmine dönüştü. Gelin hemen anlatıyorum.
Ay ne oldu?
İki adam.
Ay adamlar çatıda ne yapıyor? Aman Allah'ım. Dur kız bakalım bir.
Merhaba arkadaşlar. Daha önceki hikaye videolarımda futbolu ne kadar sevdiğimi ama hiçbir zaman futbol topunun olmadığını, futbol oynayabilmek için, futbol maçı yapabilmek için her zaman kilolu veya ailesinin koruması altında olan, futboldan anlamayan, nazlı, tripli arkadaşlarıma muhtaç kaldığımı anlatmıştım.
Çıktım. Allah!
Yine böyle bir günde malum arkadaşımızın topunu alarak futbol maçı yapıyorduk. Futbol maçı yaparken benim bir vuruşum Sabri Sarıoğlu misali futbol kalenin arkasındaki komşumuzun damına gitti.
Sabri'ye doğru. Sabri vuracak. Öyle de yaptı ama kötü vurdu. Out.
Ve Fatih Terim'in
Damına diyorum, biz Akdeniz'de, Hatay'da e, çatı kültürü yoktur bizde, kar yağmadığı için dam kültürü vardır. Daha çok böyle sebze meyve kurutmak için. E, dama gittikten sonra ben de gidip topu atan alır kuralından hareketle topu almak için komşunun ziline bastım. Kimse açmayınca bir süre sonra bir defa daha zil çaldım. Ama yine açılmayınca herhalde kimse yoktur diyerek geri döndüm. Arkadaşıma durumu açıklamaya çalıştım. Şimdilik kimse evde yok. Yarın geldiklerinde ben topu alır sana veririm dedim. Ama arkadaşım başını ellerinin arasına alarak sanki çok kötü bir haber duymuş gibi annem beni mahveder, annem beni şöyle yapar, öldürür, şöyle e, susuz bırakır, sokağa salmaz falan e, diye anlatmaya başlayınca baktık ikna edemeyeceğiz. Acıdım ve e, dama doğru tırmanmaya başladım. Önce iki üç metrelik bahçe duvarına tırmandım. Daha sonra demir parmaklıklara, korkuluklara tırmandım. Oradan da e, iki katlı evin ikinci katına açılan ara koridora, pencereye şöyle iterek ara koridora ulaştım. Neyse ki demir kapı da çok sürgülü değilmiş. Oradan geçerek dama ulaştım. Damdan topu hemen arkadaşıma doğru fırlattım ve aynı güzergahtan aynı şekilde demir kapı çekerek aşağıya doğru hızlı şekilde inmeye çabaladım. Tam böyle kendi içimden her şey ne kadar da kolay oldu böyle, her şey işte işim nasıl rast gitti böyle falan diye daha düşünürken kendi kendime nazarım değdi.
Demir korkuluklara bu şekilde tırmanmışım. Arkam dönük şekilde inerken e, işte bahçe duvarına ayağımı atmaya çabalıyorum. O anda tam böyle baldırıma bir sopa, bir baston yedim. Bir anda işte dönüp baktığımda mahallenin işte kafası yerinde olmayan, bunamış böyle bir ihtiyarı Ahmet dedemiz, hırsızı yakaladım, ne işin vardı orada falan diyerek böyle ağzından köpükler çıka çıka böyle e, baldırma baldırma vurmaya başladı. Ben işte o ara şöyle geriye dönüp baktığımda işte korkuluklardayım, ellerim korkuluklarda. Kendimi arkaya bıraksam yani o e, bahçe duvarına denk gelebilir miyim diye düşünüyorum. Veya kendimi komple yere doğru salsam ayağım kırılır mı, burkulur mu e, diye onu düşünüyorum böyle. Onu düşünürken Ahmet amca performansını, hızını arttırarak böyle daha da böyle kinli bir şekilde vurmaya devam ediyor. Benim de artık böyle takatim, enerjim kalmamaya başladı ki artık kendimi geriye doğru koyu verecektim böyle yani ne olursa olsun diyerek o kadar koyu verecektim. Çünkü beni ne dinliyor böyle ben hırsız değilim işte topu almaya geldim falan diye anlatmamı hiç duymuyor bile. Sadece kendi konuşmasını dinliyor. Yani o arada tam göremedim ama arkadaşlarım da kesin kıs kıs veya içinden veya dışından kesinlikle güldüklerine eminim. Neyse tam artık her şeyden vazgeçtim. Bırakacağım kendimi geriye doğru artık. O anda Hızır gibi mahallemizde böyle Şevket amca adında e, kalender, sözü dinlenen güvenilir bir e, komşumuz geldi. Ahmet amca sen ne yapıyorsun? Bu Abdurrahim'in oğlu, mahallemizin çocuğu, ne hırsızı diyerek tepki koymaya başladı. O arada işte ben de geldiğine sevinerek Şevket amca kurtar beni. Vallahi arkadaşımın topunu almaya çıktım. İşte hırsız falan değilim ben. E, tut şunu, tut şu adamı falan diyerek tepkimi ortaya koydum. Artık son enerjimin biteceği anlarda böyle artık. E, Ahmet amca ama Şevket amcayı asla dinlemiyordu beni dinlemediği gibi. Neyse ki kazanan Şevket amca oldu. Önce Ahmet amcayı, Ahmet dedeyi sakinleştirdi. Biraz öteye çektikten sonra beni geldi oradan aşağıya doğru indirdi. Ve ben biraz böyle acımı dindirdikten sonra Ahmet dedeye karşı böyle bir kin, bir böyle öfke, kızgınlık geldi bana böyle. Tabii ki bir şey yapamadım, aileme de anlatmadım ama kısa bir süre sonra, çok kısa bir süre sonra Allah'ın adaleti yani şaşmıyor. Ee, Ahmet dedenin durumu çok kötüye gitti. Durumu çok ilerleyince evlatları onu benim babamın memur olarak çalıştığı, görev yaptığı huzur evine götürdüler, yatırdılar. İşte tam o zamanlarda işte şeytan soldan vesvese veriyor sana böyle, soldan soldan.
Selamünaleyküm babuş.
Selamünaleyküm mü?
E bizimki örfidir.
Örfi?
Orası kuru kaldı.
Git anlat babana. De ki benim hiçbir suçum yokken beni hırsız zannetti. Geldi, ne beni dinledi, mahalleye rezil etti, baldırıma baldırıma vurdu, ölebilirdim, sakat kalabilirdim. Senin evladını, senin kıyamadığın evladına böyle zulümler yaptı bu adam. Sen de ona huzur verme, orada uğraş, işte yemeğiyle, içmesiyle, oturmasıyla, kalkmasıyla, işkence, neyse işte yani. Şeytan bunu söylüyor sana. Ama tabii ki yapmadım. Öyle bir şey yapamadım. Yani bu hayatta hiçbir zaman e, dört dörtlük bir insan olduğumu iddia etmedim. Asla da öyle değilim. Eksiğimiz, kusurumuz var. Ama en korumaya çalıştığım özelliğim merhametim. Kurtlar Vadisi'ndeki replikle bitirelim. Lanet olsun içimdeki insan sevgisine.
Lanet olsun benim içimdeki bu insan sevgisine.
Bu arada aynı durumu futbol yaşayan gençlerimiz, öğrencilerimiz, bu videoyu izleyen arkadaşlarımızdan yaşayan varsa, kendileri de yorumlara yazarsa biz de oradan öğrenmiş, eğlenmiş oluruz. Sevgiyle kalın.